Evet arkadaşlar, iki yüz on ikideyiz. Ee, Si bemol, mi bemol ve la bemol var. Ee, do minör tonu arkadaşlar. Ee, burada sekiz dörtlük ilk defa karşımıza çıktı. Hani dediğimiz gibi çok fark etmiyor. sekiz tane, yani her ölçüde sekiz tane dörtlük olacak demek oluyor. Yani toplamda sekiz vuruş olacak diyor. Ee, o yüzden siz dörtte bir vurarak, e, o şekilde gitseniz daha iyi olur. İkincisi, tekrar arada tekrar işaretleri var. Altere ses var, altere sesler var. Bunlara tekrar dikkat edelim. Ee, şimdi ben size sadece şu girişte mesela, e, nasıl yaptığını anlatacağım. E, farklı bir şey geldi ilk defa karşımıza. Burada, e, Bursa tartımını düşünün. Hani daha önce anlattığım derste beşinci ve altıncı ders videolarında anlatmıştım. E, burada Bursa tartımında sadece yaptığı şu, e, Bursa'nın noktası olan yeri sus yapıyor. Zaten şurada gördüğünüz gibi on altılık sus var arada. Yani şöyle, normalde biz bunu Bursa yapsak nasıl olur? Mesela Bursa yapalım. Bursa gibi gider. Ama sus koyduğu için ve aynı yayda yapıyor çünkü. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ee, diğerleri de aynı şekilde devam ediyor. Zaten ikinci zekte de smile diye yazmış. Bu aynı şekilde devam ediyor demek oluyordu. Ee, ben size zaten çaldığım zaman göreceksiniz. Aslında diğerleri Bursa yazsa bile, e, neden aynı çalıyoruz arkadaşlar? Çünkü ilk dizeyin ikinci ölçüsünde hani do, re, mi, fa diye giden notada, e, staccato var do'nun altında. Zaten do'yu da sta-, staccato çaldığınız zaman ister istemez aslında onu yapmış oluyorsunuz. Yani ikisinin yazılışı farklı, anlamları aynı olmuş oluyor. Onu da örnekleyeyim mesela nasıl gidiyor? Do, re, mi, fa diye mesela Bursa ama staccato olduğu için gibi aynı yay olduğu için yani ona benziyor aslında. Yani baştan sona etüdü komple bu şekilde çalacaksınız. En başta nasıl çalıyorsanız o şekilde gidecek. Onun dışında soracağınız ya da bak, yani merak ettiğiniz diyeceğim ya da neresinde takılırsınız. Altere seslere dikkat edin. Yani başka bir şey yok. Evet, yarım yayda bir de yapıyorsunuz hepsinde. Onu da unutmayın arkadaşlar. Evet, iki yüz on ikiyi alıyoruz. <clears throat> Sus ve sus ve diye bitiyor arkadaşlar.